yedinci sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Geldik ikinci ünite değerlendirme sorularının çözümüne. İlk soruyu şöyle bir okuyalım. Birinci soruda yandaki kutularda verilen rasyonel sayılara göre aşağıdaki istenenleri yapınız. A. A kutucuğundaki rasyonel sayıyı sayı doğrusunda gösteriniz. Hemen bir sayı doğrusu çizelim onun için. A kutucuğunda eksi üç bölü dört var görüyorsunuz. sıfır ortada biliyorsunuz. Bu sayımız negatif ve sıfır ile eksi bir arasında bir sayımız var burada. Paydamız dört olduğu için sıfır ile eksi bir arasını dört parçaya bölelim. Üçüncü parçadaymış. Demek ki A sayısı şurada olacak. Bu şekilde gösteriyoruz. B, C kutusundaki kutucuğundaki rasyonel sayıyı ondalık gösterimle ifade ediniz. Şimdi C kutusunda beş bölü sekiz var. Şöyle yapalım. beş bölü sekiz. Şimdi paydasını on, yüz, bin yaptığın sayıları ondalıklı olarak gösterebilirsin. Bu sayıyı yüz yirmi beş ile çarparsanız paydasını bin yaparsınız. yüz yirmi beş çarpı beş altı yüz yirmi beş bölü bin. Bu da sıfır virgül altı yüz yirmi beş olarak yazılır. C. Kutucuklardaki en küçük rasyonel sayıyı belirleyiniz. Şimdi negatiflere bakacağız o zaman. Burada D şıkkındaki sayımız eksi bir tam bir bölü dört. Diğerlerin payda, paydası daha büyük, payı daha küçük. Bu sayıdan daha büyük sayılar olduğu için sayımız eksi bir tam bir bölü dört. Ç. Kutucuklardaki en büyük rasyonel sayıyı belirleyiniz. O zaman pozitiflere bakacaksınız. Şimdi e, bir bölü on altı var, beş bölü sekiz var, bir de bir tam bir bölü sekiz var. bir bölü on altı sıfır ile bir arasında bir sayı. beş bölü sekiz de sıfır ile bir arasında bir sayı. Neden? Çünkü payı daha küçük. F şıkkında ise bu sayı birden büyük. Çünkü bir tam olduğu için en büyüğü o zaman F'deki sayı bir tam bir bölü sekiz olur. D, A, B, C ve E kutularındaki rasyonel sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi A'da ne var? Bakalım. Eksi üç bölü dört. Tek tek yazalım. B'de bir bölü on altı. C'de beş bölü sekiz. E'de eksi on bir bölü otuz iki var. Şimdi e, biliyorsunuz negatif sayılar daha küçüktür. Negatiflerin birbiriyle paydasını eşitleyelim. Şimdi burada otuz iki, burada dört var. O zaman şunu sekiz ile çarpalım. Sayımız eksi yirmi dört bölü otuz iki oldu. Şimdi eksi yirmi dört bölü otuz iki mi daha küçük? Eksi on bir bölü otuz iki mi? Eksi yirmi dört bölü otuz iki daha küçük bir sayı olduğu için önce eksi üç bölü dördü yazacaksınız.
Eksi üç bölü dört küçüktür. Eksi on bir bölü otuz iki. Sonra pozitiflere bakalım. Bunların da paydasını on altıda eşitlemek için iki, üçüncü ifade iki ile çarpıyoruz. Burası da on bölü on altı oldu. Şimdi on bölü on altı mı daha küçük? bir bölü on altı mı? Şimdi payı küçük olan daha küçük olacağı için pozitif sayılarda bir bölü on altı küçüktür beş bölü sekiz yazıyoruz. Evet, ilk soru bu şekildeydi. İkinci soruya bakıyoruz. Şemadaki ifadeleri sol, en soldan başlayarak inceleyiniz. İfadeler doğruysa D, yanlış ise Y yolunu takip ederek doğru çıkışı bulunuz. İfademize bakalım. Eksi üç virgül yedi yedi devrediyor. Bunu rasyonel sayıya çevirelim. Sayının hepsini yazıyorduk. Devretmeyen kısmı yani üçü çıkarıyoruz. Virgülden sonra bir tane devreden olduğu için paydaya dokuz yazacaksınız. Yani eksi otuz dört bölü dokuz. O zaman e, D yolunu yani doğruyu takip ediyoruz. Takip edelim. Şimdi sıfır on yediye geldik. sıfır on yedi, on yedi bölü yüz müdür? Doğru. Doğru bir yazılım var. O zaman D'ye doğru gidiyoruz. E, sonraki ifademiz sıfır doksan altı altı devrediyor. Bu ifadeyi de az önce yaptığımız gibi doksan altıdan dokuzu çıkarıp doksana bölüyoruz. Çünkü virgülden sonra bir tane devretmeyen var, devreden var. Onun için bir dokuz. Devretmeyen de bir tane var. Onun için de bir sıfır katıyorsunuz. doksan altıdan dokuzu çıkaralım. yetmiş yedi bölü doksan oldu. İfade altmış dokuz bölü doksan yani yanlış. Y yolunu takip edeceğiz. İkinci çıkışa ulaşıyoruz burada. Evet, üçüncü soru. Bir bölgedeki ağaçların yedi bölü on ikisi çam. O zaman çamları yazalım. yedi bölü on iki. Gürgenler bir bölü dört. Onu da yazalım. Çam ağaçlarının bir bölü yedisi söğüt. Söğütü de yazalım. Çamların yani yedi bölü on ikinin bir bölü yedisini alacaksınız. yediler birbirini sadeleşti. Bu da bir bölü on iki oldu. Kalanlar ise meşe ağacıdır. Buna göre bölgedeki ağaçların kaçta kaçı meşe ağacıdır? O zaman bu üçünü toplayalım. Şu üçünü toplayalım. yedi bölü on iki artı bir bölü dört artı bir bölü on iki. Payda eşitlemek için ortadakini üç ile çarptık. yedi artı üç artı bir bölü on iki. Tek payda yazabilirsiniz. Tek tek yazmanıza gerek yok. Bu da on bir bölü on iki. Şimdi tüm ağaçlar, tüm ağaçlar paydamız on iki olduğu için on iki bölü on ikidir. O zaman meşe sayısı on iki bölü on ikiden diğer üçünün toplamını çıkarıyoruz. on bir bölü on ikiyi çıkarıyoruz. Buradan bir bölü on iki buluruz. Demek ki bir bölü on ikisi meşe ağacıymış. Dördüncü soru. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Şimdi ondalıklı ifademizi önce bir e, rasyonel sayıya çevirelim. A şıkkını yukarıda çözeyim çünkü yerimiz dar orada. E, yazıyoruz. Eksi yüz on üç eksi on bir bölü dokuz. Şimdi eksiyle işleme girer. Burası artı yedi bölü dokuza dönüştü. Devam edelim. yüz on üçten on bir çıkarıyoruz. yüz on üçten on bir çıkarınca burası eksi yüz iki bölü dokuz artı yedi bölü dokuz. Eksi yüz iki artı yedi eksi doksan beş bölü dokuza ulaşırız. A şıkkı eksi doksan beş bölü dokuz çıkıyor. Şimdi geldik B şıkkına. bir tam bir bölü yedi. Önce bunu kesire çevirelim. yedi kere birin yedi artı bir sekiz bölü yedi yaptı. B'yi buraya çözüyoruz. Eksi üç bölü on dört. Şimdi payda eşitleyelim. Şurayı iki ile çarptık. on altı bölü on dört eksi üç bölü on dört. Bu da on üç bölü on dört yaptı. on üç bölü on dördü şurasını on üç bölü on dört yaptı. Çarpı on dört bölü on üç. Paylar ve paydalar yok oluyor. Yani cevabımız burada bir olacak. Geldik C şıkkına. Bir sayı sıfırla çarpak, sayı ne olursa olsun sonuç sıfır olacağı için sıfır yutan eleman çünkü çarpma işleminde cevap sıfır. Ç şıkkındayız. bir tam üç bölü beş. Bunu da beş kere birin beş, beş artı üç, sekiz bölü beş olarak yazıyoruz. Eksi ile eksiyi çarptık. Burası artıya dönüştü. Bunu da ondalıklı ifadeye çevirelim. yirmi yedi bölü ondalıklıdan rasyonele çeviriyoruz. Daha doğrusu kesire çeviriyoruz. Bu şekilde yazdık. yirmi yedi bölü on. Payda eşitleyelim. iki ile çarptık. iki kere sekiz on altı artı yirmi yedi bölü on. Bu da kırk üç bölü on yapıyor. Ç şıkkının cevabı. Evet, geldik D şıkkına. Bakalım D şıkkında bizi ne karşılayacak? Şimdi e, biliyorsunuz e, kesirlerde bölme yapılırken ikinci kesir ters çevirip çarpılır. Birinciyi aynen yazıyoruz. Eksi üç bölü sekiz çarpı dört bölü dokuz.
Artı şurayı da e, bileşik kesire çevirelim. altı kere birin altı, bir daha yedi bölü altı. Şimdi sadeleştirme kullanıyorsunuz. Sadeleştirdik şunları. iki kaldı. Burada bir kaldı. üç ile dokuzu sadeleştirdik. Şurada üç kaldı. Burada bir kaldı. Şimdi payların çarpımı eksi bir. Paydaları çarpıyoruz. iki çarpı üçten altı. Artı yedi bölü altı. Eksi bir bölü altı artı yedi bölü altı çıkaralım. altı bölü altı. Cevap bir olmak. E şıkkındayız. Şimdi sıfır e, toplamada etkisiz elemandır. Cevabımız burada direkt üç yüz on yedi bölü bin kırk iki yapıyorsunuz. Çünkü sıfırla neyi toplarsan topla kendisi olacak. F şıkkına geldik. F şıkkında yedi bölü kırk bir bölü on dört bölü yüz yirmi üç. Şimdi birinci kesir bölmede aynen yazılır. İkinciyi ters çevirelim. yüz yirmi üç bölü on dört. yedi ile on dördü sadeleştirdik. iki ve bir kaldı. yüz yirmi üç kırk birin üç katı. Cevabımız o zaman üç bölü iki oldu. Çünkü payda üç, payda da iki kaldı. G şıkkındayız şimdi de. Şimdi bu kesirleri açalım. yedi bölü beş. Eksi artı işleme girerse eksi üç bölü on bir. Eksi artı işleme girerse eksi yedi bölü beş. Eksi yedi bölü beş artı yedi bölü beş ile toplanırsa sıfır, yani birbirini yok eder. Ee, ne oldu? Eksi üç bölü on bir oluyor buranın cevabı. Yumuşak G'deyiz. Şimdi birin çarpmada etkisi yok. Etkisiz eleman. Cevabımız eksi on bir, eksi altı bölü on yedi olacak. H şıkkına geldik arkadaşlar. H şıkkında eksi iki tam. Şimdi dört ile ikiyi çarpalım burada. dört kere iki sekiz. Artı üç eksi on bir bölü dört çarpı eksi on bir bölü sekiz. Şimdi eksi on bir ile eksi on biri çarparız. Eksi ile eksinin çarpımı artı on bir çarpı on bir yüz yirmi bir. dört kere sekiz de otuz iki. Şimdi I şıkkındayız. I şıkkına bakalım. on üç bölü altı çarpı, şurayı da sadeleştirelim. ikiye bölelim. dokuz ve on üç olarak. Paydalar aynı oldu. O zaman altıdan dokuz çıkardık. Bakın altı eksi dokuz eksi üç bölü on üç. Çarparsanız on üçler birbirini yok eder. üç ile de altıyı sadeleştirince bir ve iki kaldı. Cevabımız eksi bir bölü iki oluyor I şıkkında. Son olarak İ şıkkındayız. İ şıkkında eksi bir bölü eksi on üç bölü on yedi. Ne yapıyorduk? Birinci aynı yazıyorduk. İkinciyi ters çeviriyoruz. Eksi on yedi bölü on üç olarak. Eksi ile eksinin çarpımı artı on yedi bölü on üç olacak. Çünkü bir ile çarpınca say- zaten sayıları değiştirmiyordu. Bir çarpmada etkisi yok. Evet, beşinci sorudayız. beşinci soruya şöyle bir bakalım. Yandaki tablola, tabloda bazı işlemler verilmiştir. İşlemlerin sonuçlarını bularak tablodaki boş kutulara uygun sayıları yazınız. Yapalım. Şimdi işlemimiz neymiş? Eksi üç bölü ikinin karesi eksi bir bölü dört. Şimdi eksi üç bölü ikinin karesi üçün karesi bölü ikinin karesi olarak alır. Şimdi üst çift ise eksi yok olurdu zaten. Eksi bir bölü dört. Karesini alalım. dokuz bölü dört eksi bir bölü dört. Çıkarırsanız sekiz bölü dört. Bu da iki yapıyor. İşlemin sonucu birincisinde ikiymiş. İkinciye bakalım. Eksi iki bölü üçün üçüncü kuvveti. Üçüncü kuvvetini alıyoruz. Eksi yok olmaz tek kuvvetlerde. ikinin üçüncü kuvveti bölü üçün üçüncü kuvveti artı bir bölü dokuz. Eksi ikinin üçüncü kuvveti sekiz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi artı bir bölü dokuz. Payda eşitleyelim şimdi. Şurayı üç ile çarpalım. Eksi sekiz artı üç bölü yirmi yedi yani eksi beş bölü yirmi yedi çıkıyor. Evet. Üçüncü işlemdeyiz. Eksi sıfır yedi, yedi devrediyordu. Onu ondalıklıya çevirelim. yedi bölü dokuz. Şu ifadeyi de bileşik kesire çevirelim. üç kere birin üç artı bir dört bölü üç bölü dört bölü üçün karesi eksi yedi bölü dokuz bölü dördün karesi on altı, üçün karesi dokuz olarak aldık. Sonra ikinci kesri ters çevirelim. dokuz bölü on altı olarak. dokuzlar yok oldu. Çarparsanız eksi yedi bölü on altı çıkıyor. Evet, sonuncu ifadedeyiz. Eksi iki bölü üç yazalım. Çarpı dokuz bölü dört. Şimdi sadeleştirelim burada. dokuz ile üçü sadeleştirdik üç. iki ile dördü sadeleştirdik iki. Şurada iki kaldı. O zaman eksi üç bölü iki oldu bu ifademiz. Çarpı eksi sekiz bölü üç. üçler birbirini yok etti. sekizde de ikiyi sadeleştirdik. dört kaldı. Sonra eksi ile eksiyi çarparsanız artı olur. Cevabımız dört. Altıncı sorudayız.
İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür işlemlerde, basamaklı sorularda en alttan başlıyoruz işlem yapmaya. Şimdi ne yapıyorsunuz? iki ile dördü çarpıyoruz veya payda eşitleyebilirsiniz. Aynı şey iki kere dört sekiz artı bir. Şurası dokuz bölü iki oldu. Ters çeviriyorsunuz ondan sonra. Şöyle buradan devam edelim. dört eksi bir bölü bir eksi dokuz bölü ikiyi ters çevirdik. Bölme olduğu için iki bölü dokuz olarak yazdık. Şimdi dokuz ile biri çarpıyoruz. dokuz eksi iki, burası dört eksi bir bölü dokuzdan iki çıkardık. yedi bölü dokuz. Yine ters çeviriyoruz. dört eksi dokuz bölü yedi. Şimdi yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekizden dokuzu çıkardık. on dokuz bölü yedi oluyor cevap. Evet, yedinci sorudayız. Yukarıda sayı doğrusunda ardışık tam sayıların arası eş parçalara ayrılmıştır. Harflerle belirtilen noktalara karşılık gelen rasyonel sayılara göre bir eksi a bölü b artı bir bölü c ifadesinin değeri nedir? Şimdi ifadelerimize bakalım. Şurası dört parçaya ayrılmış B bölümünde. Paydamız dört olmalı. Ee, B birincide olduğu için paya bir yazıyoruz. Tabi eksi birden sonra geldiği için eksi bir tam diyeceksiniz. Eksi bir tam bir bölü dört. Bunu da bileşik kesire çevirelim. dört çarpı eksi bir eksi dört artı bir daha eksi beş bölü dörde karşılık geliyor B. Ee, A'ya bakalım. sıfır ile eksi bir arasının tam ortasında, yani eksi bir bölü iki olacak. İki parçaya bölünmüş çünkü bu parçamız. iki birimlik parçamız var. Bakın gördüğünüz gibi eşit. Payda iki olacak. Payda birinci de olduğu için bir olacak. Şimdi sıfır ile bir arasının tam ortası, o da bir bölü iki olacak. Çünkü sıfır ile bir arası ikiye bölünmüş. Şimdi bu harfleri getirip burada yerine yazalım. bir eksi a yerine eksi bir bölü iki, b yerine eksi beş bölü dört, c yerine bir bölü iki yazıyoruz. Şimdi önce şurayı ters çevirip çarpıyoruz. bir, şu eksiler de etkileşime giriyor. Eksi eksi artıya dönüştü. bir bölü iki bölü eksi beş bölü dört. Ters çevirdik. bir bölü iki, iki oldu. Şimdi payda eşit diyelim veya dört ile ikiyi de çarpabilirsiniz. Şimdi şunu dört ile çarptık. bir artı bir bölü iki bölü eksi beş, dört kere iki sekiz bölü dört. Yani bir artı bir bölü iki işlemini yaparsanız üç bölü dört olacak. Sonra şunu yapıyorsunuz. biri yazdık. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesiri ters çeviriyoruz. dört bölü üç. Sadeleştirdik. iki yani bir artı iki bölü üç ifadesine geldik. bir artı iki bölü üç ve payda eşit derseniz burayı üç ile çarpıyoruz. üç kere birin üç, iki daha cevap beş bölü üç çıkıyor. Yani B şıkkı. Evet, sekizinci sorudayız. sekize bakalım. Aşağıdaki şemalarda belirtilen işlemleri yaparak şemalardaki sarı ve mavi kutulardaki uygun rasyonel sayıları yazınız. İşlemleri soldan sağa doğru yapınız. Şimdi işlemleri sağ, soldan sağa doğru yapacağız. Dikkat edelim. Ee, önce birinci kutucuğumuza bakalım. Eksi sıfır virgül yirmi beş. Bunu kesire çevirelim. Eksi yirmi beş bölü yüz. Bu da yirmi beş ile yüzü sadeleştirirseniz eksi bir bölü dört olacak. Şimdi eksi bir bölü dörtten eksi bir bölü dördü çıkarırsak, aynı sayıları birbirinden çıkarırsak sıfır olur. Şimdi sarı bölmedeki, ilk sarı bölmedeki sayımız sıfır oldu. Şimdi sıfır artı üç bölü on üç, sıfırın toplamada etkisi yok. üç bölü on üç olur ilk mavi kutumuz. Şimdi geldik diğerine. bir bölü on bir bölü yedi çarpı eksi yedi bölü on bir çarpalım bir köşede. on bir bölü yedi çarpı eksi yedi bölü on bir. yediler ve on birler sadeleşti. Burası eksi bir oldu. Eksi bir yazdık. Şimdi eksi bir eksi işlemimiz var. Yani çıkaracağız. Eksi bir eksi dokuz bölü on bir. Payda eşit diyelim. on bir ile çarptık. Eksi on bir bölü on bir. Eksi dokuz bölü on bir. Toparlarsanız ikisi de eksi olduğu için topluyoruz. Eksi yirmi bölü on bir. Eksi yirmi bölü on biri de yazdık. Şimdi geldik diğer soruya. Eksi bir bölü eksi iki bölü dokuz. Şöyle yapalım. Eksi bir bölü eksi iki bölü dokuz. Kesrimizi ters çevirip çarpmaya çarpıyoruz. Eksi dokuz bölü iki olarak çarparsak dokuz bölü iki oldu ifademiz. Şurası dokuz bölü iki. Sonra ne yapıyoruz? Çarpma işlemi yapacağız. dokuz bölü iki ile beş bölü on sekizi bir köşede çarpalım. dokuz bölü iki çarpı beş bölü on sekiz. dokuza böldük. Şurası iki oldu. Cevabımız beş bölü iki kere iki dört. beş bölü dört çıkıyor.
Evet, geldik dokuzuncu soruya. Bakalım dokuzuncu soruda şöyle bir şekilde sorumuz var. Yanda A B C üçgeni ve K L M N karesi verilmiştir. A B yedi bölü on, B C bir bölü iki, A C sıfır virgül altı santimetre, K L üç bölü dört santimetreymiş. Buna göre A B C üçgeni ile K L M N karesinin çevre uzunluklarının toplamı kaç santimetredir? Şimdi A B C'nin üç kenarını da toplayalım. yedi bölü on artı sıfır virgül altıyı altı bölü on olarak yazabilirsiniz. Artı bir bölü iki. Şimdi üç bölü dört karemizin her kenarı dört kenarı da birbirine eşit. üç bölü dörtten dört tane var. Onu kısaca şöyle yazalım. dört çarpı üç bölü dört yazabilirsiniz. Bu karenin çevresi. Şimdi paydaları eşit diyelim üçgen için. Şurayı beş ile çarpalım. Çarpınca yedi artı altı artı beş, tek paydada toparladım bunları on olarak. Sonra şurada dörtler birbirini yok etti. üç oldu karenin çevresi. Ee, şimdi şu kesrimizi toparlayacak olursak kaç çıkıyor? yedi, altı, beş toplayalım. on sekiz bölü on artı, burada da payda eşit diyelim. on ile çarptık. otuz bölü on topla kırk sekiz bölü on. Ondalıklı olarak yazmak isterseniz dört virgül sekiz santimetre diyebiliriz. Evet, onuncu sorudayız. Engin elindeki sürahide bulunan yirmi bölü yedi litre limonatayı görseldeki beş eş bardağa doldurmuştur. Buna göre Engin boş bardakların her birine kaç litre limonata doldurmuştur? Ne yapacaksınız? yirmi bölü yediyi beşe böleceksiniz. Evet, bölmede ne yapıyorduk? Hatırlayalım. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Burada beşin paydası bir, bir bölü beş olarak yazdık. Şimdi yirmi ile de beşi sadeleştirin. dört kaldı burada. dört bölü, burada da bir var. dört bölü yedi litre limonata olur her bardakta. on birinci soru. Üçer eş bölgeye ayrılıp her birinin üzerinde birer tam sayının yazıldığı ve her bir bölmenin ayrı renk ile boyandığı iki çark verilmiştir. Aliye, çark, e, Aliye çarkları çeviriyor ve birinci çarktaki ibrenin gösterdiği tam sayıyı paya, şimdi paya dört yazıyoruz o zaman. İkinci çarktaki ibrenin gösterdiği tam sayıyı paydaya yazarak paydaya eksi on yazacaksınız. Bir rasyonel sayı oluşturuyor. Aliye'nin oluşturabileceği en büyük rasyonel sayıya karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Ha, bu sayılar değil, en büyüğünü soruyor. O zaman düzeltiyorum. Bunlar için zannettim ben. Şimdi en büyük sayıyı arıyoruz biz.
Payımız ne kadar büyük olursa e, sayımız o kadar büyük olacak biliyorsunuz. Burada yapmamız gereken payımız en büyük beş. Paya beş yazıyoruz. Paydaya ise ne kadar küçük bir sayı yazarsanız, tabii negatif bir sayı yazarsanız sayı küçülür. Bunu tercih etmiyoruz onun için. on ikiyi tercih edelim. Çünkü negatif bir sayı yazarsak sayı negatifleşecek, küçük bir sayı bulacak. Biz büyük bir sayı arıyoruz. beş bölü on iki. Alternatiflerden biri bu. Veya şöyle de yapabiliriz. Negatifi alırız. İlk sayılardan negatifi alırız. Şunu eksi biri alacağız. Paydamızı da eksi onu mu eksi dördü mü yazalım? Eksi dördü alırsak daha büyük bir sayı buluruz. Bu da eksi bir bölü dört, yani bir bölü dört olarak yazabiliriz. Bunlardan, bunlardan hangisi daha büyük? Paydalarını on iki, bununki de dört, üç ile çarpayım bakayım. üç bölü on iki yaptı. beş bölü on iki daha büyük, iptal oldu. Tamam mı? Öbür taraf iptal. Şimdi beş bölü on iki ondalıklı olarak yazmak zorundayız. beşi on ikiye bölelim bir köşede. Şimdi beşte on iki yok. Bir sıfır attık, virgül kattık. elli yaptık. Şimdi ellide on iki dört kere var. kırk sekiz dedik. Çıkaralım. Bir sıfır attık, yirmi. yirmide on iki bir kere var. bir kere on iki, on iki. sekiz kaldı. Şimdi sekizde on iki, seksen yapacağız tabii ki bunu. altı kere var. altı kere on iki, yetmiş iki. A bakıyoruz yine sekiz arttı. Yine altı olacak, yine altı olacak, yine altı olacak. Bu şekilde gidecek. Demek ki bu sayımızı sıfır virgül dört yüz on altı yapıyoruz. altı sürekli tekrar ettiği için, yani devrediyor. Devrettiği için e, bu şekilde yazıyoruz. sıfır dört yüz on altı altı devrediyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, son sorudayız. A, B ve C, A, B, C ve D marka lastiklerin fren mesafelerini ölçülmek isteniyor. Her bir marka lastiğin fren mesafesi ölçümü için aynı hızla giden araçta görseldeki mavi çizgilerin hizasında frene basılmış ve aracın durduğu noktanın mavi çizgiye uzaklığı ölçülmüştür. Şimdi tabloyu vermiş. Araç her lastikle görseldeki kırmızı çizgiye gelmeden durabiliyor. Tabloya göre araç hangi lastik ile kırmızı çizgiye en yakın mesafede durmuştur? Şimdi o zaman bu sayılardan büyük olanını almamız lazım. Sayı ne kadar büyük ise daha uzağa gitmiş olacak, daha uzakta durmuş olacak. Yani kırmızıya yaklaşmış olacak. bir bölü yirmi, iki bölü yirmi beş, üç bölü kırk ve yedi bölü yüz sayılarımız var. Bunlardan hangisi en büyüktür onu araştırıyoruz. Şimdi bu sayılar kaçta eşitlenir? Bunları iki yüzde eşitleyebiliriz. iki yüzde eşitlemek için şunu onla genişletelim. Burayı sekizle, burayı beşle, burayı da iki ile genişletelim. Genişlettik. on bölü iki yüz.
Şurası on altı bölü iki yüz. Burası on beş bölü iki yüz. iki ile çarptık on dört bölü iki yüz. Paydalar aynı. Payı büyük olan on altı bölü iki yüz en büyük kesir olacak burada. Onun için cevabımız burada B şıkkı olacak. Evet, buradaki ünite değerlendirme sorularının çözümlerini de bitirdik. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere.